Bir dakika. Buyurun.
Polis.
Ne? Polis mi? Ne istiyorsunuz benden?
Suzan'ın ölümüyle ilgili araştırma yapıyoruz.
Ne? Suzan öldü mü?
Evet, haberiniz yok mu?
İlk defa duyuyorum. Zavallı Suzan, yazık oldu.
Arkadaştınız. Nasıl haberiniz olmaz?
Evet, arkadaştık. Ama son zamanlarda dargındık. Yani görüşmüyorduk.
Peki, bize Suzan'la olan hikayenizi anlatın.
Ah zavallı Suzan. Onunla tanışmamız enteresan olmuştu. Ben kuaförümde saçımı yaptırıyordum. O sırada sarışın bir kadın yaklaştı.
Merhaba.
Merhaba.
Mustafa, benim işim acele, beni çabuk yapacaksın.
Görüyorsun işim var.
Ama benim acelem var, geç kaldım zaten.
Hey, biz burada eşek başı mıyız?
Sen ne karışıyorsun?
Benim saçlarım yapılıyor, görmüyor musun?
Görsem ne olacak?
Bana bak, benim kafamı attırma.
Atsa ne yaparsın?
<laughs> Bana he?
Evet sana.
Şimdi sana haddini bildiririm.
Kim kime bildirecek bakalım?
Hey hey hey, durun kızlar, ne yapıyorsunuz? Durun.
Aa, aa, ayol kızlar yapmayın öyle.
Ayrılın, yapmayın.
Ay birbirinizi parçalayacaksınız.
Recep, ayır şunları.
Ay yüzüme...
Sen karışma!
Ay bir şey...
Sen karışma dedim!
Ah, vurmayın kızlar. Ah kemiklerim.
Dur be.
Gel buraya!
Ay vurmayın parçala.
Gel buraya bakayım!
Ah.
O olaydan kısa bir süre sonra onunla bir barda tekrar karşılaştık.
Merhaba.
Merhaba.
Oturmaz mısın?
Tabii.
Dargın mısın bana?
Hayır, dargın değilim.
Ben kin tutmam. Ne içersin?
Bir meyve kokteyli alırım.
O gün yaptığımız büyük aptallıktı.
Ben de aynı fikirdeyim.
Tanışmamızın şerefine o halde.
<laughs> Şerefe. Çoğu zaman günlerimiz birlikte geçmeye başlamıştı. O saçma kavgadan sonra anlaşan iki dost olmuştuk. Onunla aynı evde kalan Elif diye bir kız vardı. Bazen onu da yanında getirirdi. Birlikte geziyorduk. Samimi arkadaştık artık. Günlerimiz hep beraber geçiyordu.
Fakat sonradan eskisi kadar görüşmez olduk. Ara sıra karşılaşıyorduk.
Peki Suzan'ı kim öldürmüş olabilir?
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Öldüğüne inanmak istemiyorum.
Onu en son ne zaman gördünüz?
O akşam kulübe gelmişti. Ama fazla kalmadı ve gitti.
Düşmanı var mıydı? Arkadaşı olarak bir şeyler bilmen gerekir.
İnanın, inanın hiçbir şey bilmiyorum. Zavallı Suzan.
Erkek arkadaşı falan yok muydu?
Kaya adında bir mankenden söz ederdi. Eski sevgilisiymiş. İnanın başka bir şey bilmiyorum.
Bu kayayı nereden bulabiliriz?
Bilmiyorum. Sadece manken olduğunu biliyorum. Ama olduğu da tartışılır.
Nasıl yani?
Şimdilerde birçoğu mankenim diye geçiniyor. Ne bir kasta ne de bir defilede gördüm. Ne de adını duydum.
Bütün söyleyeceklerim bu kadar mı?
İnanın ki başka bir şey bilmiyorum.
Peki o Elif adındaki kıza ne oldu?
İntihar ettiğini duydum ama ölmemiş, bir hastanedeymiş.
Peki, teşekkür ederim. Sizi rahatsız ettik.
İnanın daha fazla yardımcı olmak isterdim.
Yeni bir şey hatırlarsanız bizi telefonla bulabilirsiniz. Hoşça kalın.
Tabii, güle güle.
Teşekkür ederiz.